Evet, bu şekilde tamamlamış olduğumuz kısımları gösteriyorum. Ee, bacakları tamamladık, gövdeyi tamamladık. İki tane kulağımız tamam, kollarımız tamam. Şimdi, e, en önemli kısım baş kısmına geçiyoruz. Şimdi sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Bir tane zincir çekip ortadaki boşluğa altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş ve altı. Kısa kalan ipi çekiyorum. Ee, diğer bölümlerde bunu çok fazla gösterdiğim için yavaş yavaş anlatmayacağım o yüzden. Ee, biraz daha hızlı yapacağım. Ee, şimdi hepsini arttırma yapıyorum. Bütün ilmeklerin tepe boşluklarına iki kez batıyorum. Evet, sonuncu çiftimi de batıyorum. Burada artık kafamızı, e, arttırmaları yaparak büyüteceğim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Çiftler üst üste gelecek örgümüzde. Arttırmalar her zaman üst üste gelecek ve bunu sekiz tek bir çift olana kadar yapacağız. sekiz tek bir çift olana kadar yaptığımızda elimizde altıgen bir görüntü olacak. Ve her zaman çiftler, son ilmeğimiz her zaman çiftle bitecek. Evet, bakın son ilmeğime geldim. Çift batıyorum. Her zaman son ilmeğimiz çiftle bitecek. Eksiltmelerde her zaman son ilmek her zaman eksiltme olacak. Şimdi bunu sekiz tek, sekiz tek bir çift olacak şekilde yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu şekilde arttırmalarımı ben tamamladım. E, videoda da söylediğim gibi e, altıgen bir görüntü elinizde olacak demiştim. E, bakın altıgen bir görüntü elde ettik. E, arttırmaları üst üste getirirseniz eğer bu şekilde elde edersiniz. Arttırmaları e, farklı yerlere koyarsanız bu görüntü olmaz. E, şimdi artık arttırmalarımı bitirdim. Şimdi eksiltme arttırma yapmadan şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Eksiltme arttırma yapmadan şimdi on iki sıra boyunca ilmeklerin birinci boşluklarına, tepe boşluklarına bir kez batıyorum.
Eksiltme arttırma artık yapmıyorum. Şimdi yukarıya doğru baş kısmını büyüteceğim. Evet, eksiltme arttırma yapmadan on iki sıra boyunca ördüm. Şimdi gözlerimizi takacağız. Ben şu şekilde göstereyim boyutlarını. Bu şekilde iki tane göz kullanacağım. Arkasının koruma kısımları da var. Şimdi on altıncı sıraya gözlerimizi takacağız. Baştan itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı kısma geldi. on altıncı sıraya geldim. Şu örmeye devam ettiğimiz ip arka tarafta duracak. Şimdi oraya orantılı bir şekilde göz kararı belirliyorum. on altıncı sıraya bu ipe göre, bu ip ortada kalacak şekilde gözlerimizi ayarlıyoruz. Bir tanesini taktıktan sonra ortada on tane ilmek atlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane tığınızla ya da makasınızla azıcık genişletin. Evet, bu şekilde gözlerimi taktım. Evet, gözlerinden çok emin olmadan arkasının bu plastiğini takmayın. E, benim için bu kadar göz aralığı yeterli. Sizler tercihe göre yakın da yapabilirsiniz, daha uzak da yapabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Şimdi arkasının bu plastik korumasını takıp şu şekilde bastırıyorsunuz. Bunu da takalım. Taktıktan sonra çıkarması biraz zor oluyor. E, o yüzden yerinizi belirlemeden arkasının kısmına e, korumasını takmayın. Şimdi e, artık eksiltmelere başlayacağım. E, kafasının içerisini doldurmayı da çok fazla acele etmeyin. Ufak bir noktada olsa e, doldurmanız e, kolay olacak. Şimdi e, eksiltmelere başlıyorum. sekiz tek e, bir çift yapmıştık. Şimdi de sekiz tek bir eksilt yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz tane ördüm. Şimdi ilmeğimizde iki tane kanat var bakın. İlk tek kanatlarını alıyorum. Tek kanatlarını alıyorum. İlmek çıkartıyorum ve sık iğne yapıyorum. sekiz tane Sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve ilmeklerin ilk kanatlarını alıyorum. Eksiltme yaparken bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu e, üç tek bir eksilte gelene kadar yapalım. E, bu sırada elyafımızı da dolduralım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi üç tek bir eksilt yaptım. Elyafımı doldurdum. iki tek bir eksilt de yaptım. Şimdi bir tek bir eksilt yapıyoruz. Bir tek bir eksilt. Bir tek bir eksilt. Artık kafayı bu ortadaki boşluğu tamamen kapatıyorum. Çok fazla sıkı elyaf doldurmayın ama çok gevşek de yapmayın. Bir tek bir eksilt. Bir tek ördüm. Sonuncu eksilt. Şimdi bütün ilmeklerin tepe boşluklarına batarak eksiltme yapıyorum. Ortadaki boşluğu artık tamamen kapatıyorum. Daha sonra da boyun kısmını boş bırakmıştık. Boyun kısmından orantılı bir şekilde dikeceğiz. Sonuncu eksiltmemi de yaptım. Evet, bakın. Son ilmeğimi de yaptım. Şimdi ipimi artık kesmek istiyorum. Burayla artık bir işim kalmadı. Şimdi evet şimdi bir tane iğneye ipinizi geçirin. Şimdi burada bakın şu şekilde bir boşluk kaldı. Bütün ilmeklerin birinci boşluklarını alıyorum. Bütün ilmeklerin birinci boşluğundan geçiriyorum iğnemi. Sonuncu kısma da battım ve ipimi çekiyorum ve oradaki bakın boşluğu tamamen kapattım. Evet, buradaki boşluğu tamamen kapattım. Kafamız bu şekilde. Ben yeni başlayanlar için kolay bir tavşan tarifi yaptığım için şu kısımlara gelen kaşları ve kirpik işlemelerini yapmadım. Daha sonraki modellerimizde kaş ve kirpikte işlemeleri yapacağız. Şimdi dikişine geçelim. Evet, dikişimize ilk olarak kulaktan başlayacağız. İlk önce kafamızı e, bitireceğiz. E, daha sonra vücudun, vücuda kafayı monte edeceğiz. Şimdi kulakları e, dikmeden önce şu şekilde ikiye katlayıp diken var. Şurayı boşluk bırakıp böyle diken var. Ben daha çok böyle arka tarafı Şu şekilde şişirip daha çok tavşan kulağına benzediğini düşünüyorum. O yüzden ben bu şekilde dikiyorum. E şimdilik ikiye katlayalım. En son dikişinde yaptığımızda burasından birazcık sıkıp e, o bombeliği vereceğiz. Şimdi dikişimizi yaparken gözlerin hizasına yapacağız. Yani gözlerle aynı hizada olacak. Bakın bu şekilde, bakın göstereyim. Şu şekilde gözlerimizle aynı hizada olacak. İğnenizi de kullanırken küt uçlu bir iğne kullanırsanız eğer e, örgünüzü e, çok fazla şeklini bozmaz. Şu tepe boşluğunu görüyorsunuz. Bu tepe boşluğunun bir tanesini yanına dikeceğim, diğerini diğer yanına dikeceğim.